Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok kısa bir video olacak, hemen bir açıklama yapacağım. Yani açıklama bile denemez buna. Çok çok kısa bir video. Ben sadece bir öneri göstereceğim yani. Oyuncularınıza, çünkü çok soru geliyor. Oyuncularınızı genç oyuncular tercih edin. Tabi bütün oyuncularınız da genç olmak zorunda değil. Güçlü güçsüz yani on dokuz, on sekiz, on yedi yaşlarında alın. Ben bunu tavsiye ederim. En fazla yirmi olsun ki onda güçleri yetmiş yetmiş bir gibi olsun ki antrenmanla güçlerini yükseltmeniz kolay olsun. Mesela yirmi üç de olabiliyor. Ben yetmiş dokuzda aldım da. Hala yetmiş dokuz tabii, daha ilk antrenman. Mesela böyle on dokuz aldım bak, seksen altı yaptım bakın. Şimdi birazdan, daha doğrusu diğer haftalarda bunu, yani bu oyuncuyu geliştireceğim. seksen iki normal güçleri. Artık kaç olursa yani bayağı yükselir çünkü diğer seneye kadar her gün antrenman başka antrenmanla ortalama yani yüz elliyi bulur. Rahat bulur yüz elliyi. Tabi her gün girerseniz düzenli olarak. on sekiz yaşında topçuyu aldım. Genç oyuncu. Yaşlı oyuncuları elinizden geldiğince satmaya çalışın. En fazla yirmi üç yaşında alın. yirmi dört yaşında hadi o da belki diyelim. En fazla yirmi üç olacak ama. Tabi bütün oyuncularınızı genç almayın dediğim gibi. Ben mesela genç bir kaleci eğitirim normalde, ancak şu an başka bir kalecim olmadığı için yirmi altı yaşında Cenk'i. Tabi burada yaş sınırı çok aşırı fark etmiyor. Ben çünkü otuz iki yaşında bir kaleciyi de çalıştırdım. dört hafta çalıştırdım. Ay, yani dört antrenman yaptırdım ama sadece bir tanesinde yükseldi. İlla yükseliyor ancak tabi genç oyuncular daha çok sıçrama yapıyor. Yani daha iyi antrenman şey yapıyor. Stop back demek mesela yirmi beş yaşında seksen güçleri en fazla seksen ikiye kadar çıkardım. Bu hafta tabii hiç gelişmemiş. Sean Thomas onunla kaçtı güçleri. Onu da ben ancak bir haftaya eğitebildim. Sean Thomas'ı seksen iki idi. seksen altıya çıkardım. Mesela bu otuz yaşında Jared. Onun da seksen beşte kaldı. Göstermek için şimdi yaptım. Janske mesela yirmi üç yaşında, buna eğitebilirim. En fazla seksen beş falan olur. Çok da çıkaramam. Tabii her antrenmanda en fazla iki kez çıkabiliyor. dört beş antrenmanda yetmiş dokuzdan seksen beşe gelecektir illa. Olmadı sekiz dokuz haftada yani fark etmiyor. Kerim Fryson'a mesela yirmi yaşında, onu eğiteceğim. yirmi iki yaşında Gökhan Töre var. Yani bu otuz bir yaşındaymış. yirmi üç yaşında Necip Uysal var. Dediğim gibi e-, elinizden geldiğince genç oyuncu almaya çalışın. Ben bu videoyu daha önce de diğer hesabımdan çekmiştim. Ancak sürekli diyorlar genç oyuncular ne işe yarıyor? Hep güçleri az oluyor. Biz ne yapalım oyuncular? Ne güzel kadromuz var falan diyorlar. Tam tersine bu genç oyuncular daha faydalı olacaktır. Çünkü eğittikçe antrenmanda güçleri fazlalaşacaktır, artacaktır.
Bu yüzden dediğim gibi genç oyuncuları almaya bakın. Onları tercih edin çoğunlukla. Tekrardan herkese iyi günler diliyorum. İyi oyunlar.